Arkadaşlar bugün size hayatınızı daha huzurlu ve sakin hale getirecek yedi tane alışkanlıktan bahsetmek istiyorum. Gerçekten bu yedi alışkanlığı var ya, kazanırsanız hayatınız daha huzurlu, daha sakin olur. Ben bu alışkanlıkları gözden geçirdim. Çoğunu kendi hayatımda uyguladığımı görüyorum. Bak ben bu konuda iyiyim. Bakın bakalım sizde bu maddelerden hangileri var, hangileri yok, hangileri eksik. Hemen bunu bir an önce giderin. Siz de daha huzurlu ve daha sakin bir hayata kavuşun. Bak benden söylemesi. Evet, ne bu maddeler? Hemen veriyorum. bir. İhtiyacınız olmayan şeyleri tüketmeyin. Of hocam ya. Ama herkes tüketiyor. Herkes alıyor. Herkes alıyor diye sen de almak zorunda mısın? Bence değilsin. İhtiyacın var mı yok mu? Hoşuma gitti ama. E tamam da bir sürü ayakkabım var. Olsun hocam, kırk birincisi bu olsun. Param var. Sorun yok. İhtiyaç mı değil mi? Her konuda ihtiyaç mı değil mi? Bu güzel bir süzgeç. Ben buna dikkat ediyorum. Benden söylemesi. Siz dikkat eder misiniz bilmem. İki. Kendini sürekli kontrol etmekten vazgeç. Şimdi kontrol manyağı olmuşuz çoğumuz ya. Yani şunu yaparsam şöyle derler. Bunu yaparsam böyle olur. Acaba şunu yapıyorum şöyle mi algılanırım? Boş ver ya. Yani kendimizi öyle mi böyle mi diye frenlemekten valla frenlerimiz patlayacak. Ben nasıl rahatım, nasıl mutluyum, nasıl kendimi huzurlu hissediyorum öyle davranacağım ya. Millet ne derse desin. Bunu diyebilmek kolay değil. Ama bunu demek çok güzel bir şey. Ben yeni yeni demeye başladım. Rahatladım. Boş ver. Ağzı olan konuşuyor. Konuşsun. Ben artık kimin ne düşündüğünü düşünerek hareket etmekten, kendimi kontrol etmekten vazgeçtim. Vallahi siz de vazgeçin, rahat edersiniz. Benden söylemesi. üç. Yalnızca nakit para kullanın. Olsa kullanacağız hocam. Nakit para mı kaldı piyasada? Nakit paraya millet hasta. <laughs> Doğru. Şimdi özellikle niye nakit para kullanalım? Ödemeler, işte kredi kartları, şunlar bunlar, onu oraya mı denkleştireceğim, onu buraya mı vereceğim, veremedim, edemedim. Allah, stres, huzuru kalmaz adamın. Bak kafası allak bullak. Onun için cebimde varsa alırım, yoksa almam. E zaten yok, alma. E varsa alırsın. Bak kafan dinç. Para yok. E kredi kartı var, geç. E nasıl ödenecek o? Bu daha sakat. Eğer sen nakit boyutlu sıkıntın var, sürekli kredi kartına zaten zorluyorsan ne huzurun kalır ne sakinliğin kalır. Ya onun için gerek yok. Nakit kullan. Elindeki nakite göre hareket et. Bak ne kadar rahat ve huzurlu oluyorsun. Benden söylemesi.
dört. Hayatınıza pozitif anlamda katkısı olmayan insanların hayatınızda da yeri yok. Gerek yok. Gereksiz insanları hayatında tutmanın gereği de yok. Bu tarzda insanlarla iletişim kurdukça gerilirsin. Huzurun kaçar. Sakinliğin bozulur. Sinirlenirsin ya. Kızdırır bu tarzda insanlar insanı. Huzurun kaçar ya. Gerek yok. Negatif insan, negatif psikoloji, negatif ruh haline sokar seni. Pozitif insan. Pozitif insanı gördün mü insanın içi açılıyor. Motive oluyorsun, enerji doluyorsun, keyif alıyorsun. Bu tarzda insan hayatında ne kadar çoksa o kadar huzurlusun. O kadar rahatsın, o kadar dinginsin. Ya bunu görmek lazım. Ben hayatımdaki negatif insanları birer birer hayatımdan ayıkladım arkadaşlar. Neden geriliyordum ben onun yanında ya? Gerek yok. Kendi kendine gerilsin dursun o. Beni ne geriyor? Gerek yok, beni germesin. Nereye giderse gitsin. Kendinizi rahatlatacak bir şeyler bulun. Kesinlikle hayatın içinde herkesin rahatlama ihtiyacı var. Ben ne kadar rahatsam, ne kadar huzurluysam, ne kadar sakinsem o kadar daha verimliyim. Onun için yapman gereken şey şu. Ne yapmak seni dinlendiriyor, ne yapmak seni rahatlatıyor, ne yapmak seni mutlu ediyor. Bunu bul ve bunu yap. Ben mesela eskiden FIFA oynamak. Çok güzel FIFA oynardım bilgisayarın başında. O golleri attım mı rahatlıyorum. Gerçekten belli bir dönem bu beni rahatlattı. Rahatlattığı için yaptım. Şimdi mesela aksiyon filmleri izlemek hoşuma gidiyor. Biyografiler okumak bak çok hoşuma gidiyor. Bu beni rahatlatıyor. Şimdi kitap okumak beni rahatlatır. Şimdi beni ne rahatlatıyorsa onu yapmam lazım. Ve eşler de bu konuda eşim geldi, ilgi bekliyorum, tamam da adam bir rahatlasın ya. Bir rahatlamasına müsaade et. Ne yapmak onu rahatlatıyorsa onu yapmasına da müsaade etmek lazım. Karşılıklı bak eşler için de bunu söylüyorum. Ve sonuçta bunu yaptığı zaman daha sakin, daha huzurlu, daha dingin, daha agresif olmayan, saldırmaya hazırlanacak yapıda olmayan bir biri olur o. Yani yoksa deliye döner insan ya. Bir yerde rahatlayamayan insan bunu bir yerden çıkarır. Bak benden söylemesi. Onun için ben rahatıma düşkünüm. Ve ben beni rahatlatan şeyleri biliyorum ve ben bunları yaparak rahatlıyorum. Sağ olsun eşim de bu konuda bana destek oluyor. Bu konuda eşime de teşekkür ediyorum. Hakkını da vermek lazım. Yani bunu yapıyor. Birçok eş bunu yapıyor mu? Yapmıyor. yedi. Yapabildiğiniz kadar kendinizi ve yaşantınızı iş hayatınızın önünde tutmaya çalışın. Hocam senin tuzun kuru. Herhalde para problemin yok. Nasıl tutayım ben? Çalışmadan, koşturmadan, mücadele etmeden para mı kazanılıyor? Şöyle söyleyeyim. Tamam, koşturmak, çalışmak güzel bir şey ama önce işim değil. Önce kendim ve yaşantım, sonra işim. Bu Zor ama harika bir öneri ve bunu hayatınızda oturtabilirseniz daha huzurlu, mutlu olursunuz. Benden söylemesi. Evet arkadaşlar, bu yedi maddeyi eğer hayatınızda uygulamaya başlarsanız gerçekten huzurlu, sakin, daha dingin bir hayatınız olur. Eğer bunu yapamazsanız biraz gerilirsiniz. Gerilimi seviyorsanız devam edin. Huzuru seviyorsanız bu maddeleri uygulayın. Benden söylemesi. Videomu beğendiyseniz WhatsApp'tan dostlarınızla paylaşın. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Zil var, zile de tıklayın. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.